Herkese merhabalar. iki bin yirmi altının analiziyle geldim arkadaşlar. iki bin yirmi altıda da iki bin yirmi beş gibi bazı konularda aksiyon alacağız. Bunlardan başlıcası sağlık sektörü olacak arkadaşlar. Bulaşıcı hastalıklar olabilir. Sağlık sektörüyle ilgili düzenlemeler, sağlık çalışanlarıyla ilgili durumlar olabilir. Çalışan kesimle alakalı konular da söz konusu olabilir. Eğitimle ilgili konular iki bin yirmi altıyı bayağı bir meşgul edecek gibi görünüyor. Hatta beklenmedik konular gelebilir. Tarım, toprak, arazi, eğitim, e, toprağın verimiyle alakalı konularda ülkemizle ilgili beklenmedik konular görünebilir. Tarım, toprak, e, gıda çok fazla önemli olacağı için, biraz bulaşıcı hastalık temalarını yaşayacağımız için. Ama şunu söyleyeyim, iki bin yirmi beş dokuz sayısının etkisi altındaydı. E, tamamlanması gereken konuların tamamlanması ile ilgili aksiyonlar almış olabiliriz. Ama iki bin yirmi altı yepyeni başlangıçların yılı olacak. Siz neyi tamamladınız? E, neyi geri planda bırakmayı tercih ettiniz? Nelerle ilgili gel git yaşadınız? Bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapacağınız, yeni sayfalar açacağınız veya tamamen geride bırakacağınız zamanlar olacak. iki bin yirmi altıda atacağınız adımlar size hayat anlamında çok önemli şeyler vaat edebilir. Ki, e, ülkemiz açısından da iki bin yirmi altı yeni başlangıçların yılı olacağını düşünüyorum. E, şöyle ki biraz bulaşıcı hastalıklar, yapılan anlaşmalar, ortak işleri temasından ülkemizin hayrına olmayacak şeyler görünüyor ama, e, önemli olan uyanık olmak. E, eğer ki uyanık olunursa ki halk ve otorite yani yöneticiler arasında ciddi bir, e, takım sıkıntılar görünüyor. Yani bazı konularda, e, zorunlu kaldıkları için bazı konulara katlanmak zorunda kalacak bir halk görünüyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşe bakış bu zorunluluk bir tık daha artmış olabilir. Çok fazla sabit yıldız kavuşumu var. Acımayacaklar arkadaşlar. Acımayacakları gibi inandığı değerlerle ilgili taraf değiştiren, inandığı değerleri savunmaya kalkan insanların da çok acımasızca, e, tavırlara layık görüldüğünü görebiliriz bu yıl. Konu gezegenlerin yerleşimi değil, konu yükselen burç da değil aslında. Ülkemizin neresine atıf yaptığı da değil. Konu farkındalık. Yani biz neyi fark edebiliriz? Ee, bu çağda hala neyi reddediyoruz? Bununla ilgili bir iki bin yirmi altı yaşayacağız aslında. Diyoruz ya hep iki bin yirmi üçten beri uyanışın yılındaydık falan. Uyanmadılar arkadaşlar. Uyanmamak için direndiler. Çünkü birçok toplumsal karmayı hala tamamlanamadığını gösteriyor. Ve bu yıl, e, yılın ilk yarısı bir tık daha dağılma yaşanabilir. Evet, gezegenlerin suçu değil ama insanlar farkında olmak istemedikçe bu sıkıntılar büyüyecektir. Ki eğitim, günlük rutinler, çalışan kesim, e, onlara yaptırılan yaptırımlar, sağlık çalışanları, sağlık sektörü ve bulaşıcı hastalık oluşturma çabaları devam edecek. Eğitimle ilgili kısıtlamalar ve revizeler devam edecek. E, çok da hayırlı olacağı görünmüyor açıkçası.
Şimdi genel olarak baktığımda tepe noktasına atıf yapan bir sabit yıldız var. Bu da gücünü kötüye kullananları anlatacak arkadaşlar. Ee, iyi tarafta mısın, kötü tarafta mısın, gücünü neye kullanıyorsun gibi bir durum düşünün. Ee, özellikle iletişim anlamında bastırılmalar, sosyal medya kısıtlamaları, eğitim anlamında sıkıntılar, bu tarz konuları getirebileceği gibi anlaşmalar görünüyor. Ya yakın çevre konuları çok fazla gündemde olacak diye düşünüyorum bu yıl. Çünkü ülkemizin yakın çevre evinde olan bir yükselen var. Şöyle ki iki bin yirmi altıya girdiğimiz an yükselen burcun Sabian sembolü bir adam okuduğu eski bir parşömenden gizli bir bilgi ediniyor diye geçiyor. Evet, bunlar birazcık robotik şeyler ama bu genelde çıkıyor arkadaşlar. Bu yıl sağlıkla ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, gizli bilgiler, gizli olan konuların e, mafyavari, gizlilik, e, bu tarz konuların çok fazla ön planda olduğu zamanlar olabilir diye düşünüyorum bu yıl. E, bir de bağırsak, kolit, hazımsızlık, kabızlık, e, sindirim sistemi rahatsızlıklarına çok dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Yani endoskopik durumlara dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Çalışmalarım her ne kadar astrolojik öngörü olarak olsa da ki yani mutlak gaybı yalnızca Allah bilir, olacak biteni Allah bilir ama bu e, ilim bize boşuna verilmediği için bizler sizlere faydası olsun diye açıklamalar yapıyoruz. Karaciğere de çok dikkat etmeniz gerekecek arkadaşlar. Yani bu yıl daha çok kilo alma, verme, karaciğeri yorma, vücudu yorma ya da dinlendirme gibi aksiyon alınabilir. Tabii ki yıllık haritalarınız çok önemli. Yıllık haritalarınızda ne yükseliyor, ne vaat ediyor, sizin nerenize atıf yapıyor, yani nereniz daha çok dürtülecek, bunlar çok önemli. Şöyle baktığımda bir oğlak baskısı var. Oğlak ve balık baskısı var. Yani bu şöyle olabilir. İnanılan değerlerle sabit fikirlerin arasında gidip gelme. Yani bazıları inandıkları değerler açısından çok fazla kendini kaptırırken bazıları da sabit fikirlilikten kendini yırtacak gibi düşünebilirsiniz. Ee, beslenme çok önemli olacak. Tarım, iklim, bu tarz konularda da çok fazla aksiyon alabiliriz diye düşündüm. Ama bizim fırsatlarımız e, genelde e, eğitim anlamında gelecekken bunların önü kesilebilir diye düşünüyorum. Ülke haritasına baktığımda ülke haritamızda e, ciddi konular var. Şöyle ki az önceki analizlerim genel analiz, genel olabilecek analiz ama ülke haritamıza atıf yapan ciddi iş anlaşmaları, belgesel anlaşmalar, bunlar görünüyor. Bunun için çok fazla efor sarf edeceğimiz görünüyor. Zaten bir oğlak baskısıyla gireceğiz yeni yıla ve bununla birlikte yılın ilk yarısı da ciddi bir anlaşma, sözleşme, planlar, fikirler dolaşabilir. Bu iş anlaşması olur, ülkeler arası anlaşma, ülkeler arası anlaşma olacak çünkü Türkiye bazlı baktığımız için. Ee, biraz borçlanmayla ilgili konular görünüyor. Borç yükünün, vergi yükünün daha fazla e, ağırlaşmasıyla alakalı konular görünüyor. Emtiaların çıkmasıyla alakalı konular görünüyor. Ben çok finansal tarafa girmiyorum. Finansal tarafa girdiğimde çok fazla fikir ayrılıkları yaşıyoruz. Çünkü herkesin yatırımını kendisi bilir. Yani inanılan değerlerle alakalı konular var, inançlarla ilgili konular var, E, kısıtlanmanın son noktasında olacağız arkadaşlar. Toplumsal karma olarak son demleri yaşayacağımız bir ilk yarı olabilir. İkinci yarıdan sonra oraya da geleceğim, birazdan anlatacağım ama toplumsal karma olarak e, inançlarla ilgili sınanan bir e, kesim olarak ilk e, yarı birazcık bu konuda sıkıntılı geçebilir diye düşünüyorum. Ama yöneticilerle ilgili e, sıkıntılı durumlar devam etmekte. E, onlar da bunun farkındalar diye düşünüyorum buradaki yerleşimlere göre. Biraz böyle iklimsel, e, toprak hareketliliği olarak beklenmedik durumlara maruz kalabiliriz. Onların bölgesine de bakacağım, aktaracağım. Ama bir genel olarak analiz ettikten sonra tabii ki. E, halkın yaşayacağı çok ciddi durumlar görünüyor. Özellikle bulaşıcı hastalık, alerji rahatsızlıklar, solunum sistemi rahatsızlıklarıyla alakalı konular, iletişimsel konular. Yani e, halk bastırılmaya çalışılabilir arkadaşlar. Ki bunun için çok ciddi efor sarf edilebilir. En azından yılın ilk yarısında. Yani bu yıl bu şekilde geçecek. Böyle böyle gidilmesi gereken yöne gidecek e, bizim ülkemiz. Öyle düşünün. Bu sıkıntıları yaşaya yaşaya aslında bir şeyleri görecek. Ki diyorum ya arkadaşlar, uyanmadılar. Yani e, bu şey demek değil. Yani şu taraf bu taraf olayı değil. Cahilliğin bize hiçbir yararı olmadığını bir türlü anlamadılar. Yani bu eğitim sistemindeki değişiklikler iki bin yirmi altıda devam edecek. Umarım lehimize olur ki ben çok lehimize olacak bir yerleşim görmedim burada. Ee, şimdi bu söylediklerimden dolayı bayağı topa tutulacağım falan ama olsun. Ben ne görüyorsam onu söyleme taraftarıyım. Yani ülkemizin topraklarıyla ilgili ciddi girişimler ve e, bizim çok istemeyeceğimiz olaylar olma olasılığı çok yüksek. Ben burada neden hep negatife aktarmaya çalışıyorum size? Bilinçli olalım diye. Çünkü ben burada şunu da söyleyebilirim. Yani ülkemiz açısından işte iletişimsel çok iyi şeyler gelecek ya da atıyorum halk işte bir süre sonra bu yaşadığı zorluklardan kendini düze çıkaracak da diyebilirim. Ama zaten düze çıkacağız. Yani bunun sonu yok zaten. Yani dediğim gibi olay taraf tutmak değil, gördüğünü aktarabilmek. Ben bugüne kadar hep böyle yaptım. Bundan sonra da böyle yapacağım. Kazanç için yapılan anlaşmalar görünüyor. Çok detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Ee, yani ülkemizin e, kasası gayri safi milli hasılayla alakalı hiç iyi şeyler yok. E, emtialarla alakalı da hiç iyi şeyler görünmüyor. Açık söyleyeyim. Ülkenin çalışan kesimiyle ilgili konular çok fazla görünüyor. Bu yılla ilgili ne söyleyebilirsin derseniz şunu söylerim. Arkadaşlar, alabildiğiniz her türlü eğitimi alın. Ee, her türlü kitabı okuyun. Başkalarının deneyimlerinden ders çıkarmaya çalışın. Başka insanların da sizin gibi yaşamaya hakkı olduğunu ve onların da bir e, dünyası olduğunu, herkesin bir annenin babanın evladı olduğunu unutmadan hayatınıza devam edin derim.
Ee, bunu yapabilirsek eğer gerçekten herkesleşmeden devam edebiliriz. Yani aslında bu yılın özü kendini eğitebilmek, kendini yetiştirebilmekle alakalı. Bunu yaparsak ki yüz maymun hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum. yüz tane maymun birbirine düşüncelerini aktarabilmiş ve çok daha fazlasına ulaşabilmiş. Bizler insanız, çok daha iyisini yapabiliriz diye düşünüyorum. Özümüzü kaybetmeyelim arkadaşlar. Sevgiler.